Merhaba, benim adım Cem. Ama burada şimdi bir anlıyorum, tamam, siz bana kod verdiniz. Şu kodu veriyorsunuz. Ben bunu kopyalıyorum. Kopyala. Dur. Kopyala. Sonra bunu alıyorum. Bunun içine CTRL V yapıyorum. He. Şuraya bir de -1 ekliyorum. Sonra kaydet diyorum. Çıkıyorum. Giriyorum. Kaydetmiş oluyor. Sonradan buna tıklıyorum. Başlat yazıyor. Nokta yazıyorum. B A T yazıyorum. Bat yazıyorum yani. Kaydet diyorum. Bırakıyorum. Bundan da çıkıyorum. Yani buna tıklıyorum. Olan şey bu. Başka bir şey yok. Bu oluyor. Başka bir şey olmuyor ki. Ben ne yaptım da böyle oluyor? Benim hatamı söyleyin o zaman burada. Benim bilgisayarda mı hata var? Neyde hata var? Söyleyin, bir hata bulun. Kaç saatten beri buna bakıyorum. Nasıl bir şey bu? Allah Allah.